Söylese haklı. Kafkas amatör bir boksör değil neticede. İşin bu noktaya geleceğini hesap etmiş olmalı. E bile bile çekildi maçtan ve demek ki sonuçlarını iyice hesap etmiş.
Sağlık raporunu öne sürsek?
Tah! Bunu mu? Bu rapora göre Kafkas gayet sağlıklı. Maça çıkmak isteyen de oydu, çekilen de o. E demek ki bedelini ödeyecek.
Tansel Bey, bu işte ortağız sanıyordum. Bu maçı siz bize ayarladınız, bizi bir araya siz getirdiniz. Bu insanlarla bir çıkış yolu buluruz artık, değil mi?
Yo, maalesef Elif Hanım. Bu benim problemim değil. Adamların çok ciddi bir kaybı olacak ve bu zararı karşılamak için de ellerinden geleni yapacaklar. Aynı şekilde ben de.
Ben de derken?
Zafer Hoca kusura bakma da itibarım zedelendi. Uluslararası camiada güven kaybettim Kafkas yüzünden. E ne olacaktı? Tabii ki bunun bir bedeli olacak.
Bir kere de şaşırt be. Bir kere yani. Sen hiçbir zaman güvenilir bir adam olmadın ki Tansel zaten. Değişen bir şey yok.
Öyle olsun. Ama sizin için olacak. W B C'yi unut. Öyle bir boksörün var artık. Bu saatten sonra kimse Kafkas'la maç falan yapmaz. Geçmiş olsun. Kendi kariyerini de seninkini de bitirdi.
Oğlum var ya bak, ben böyle önemli bir maça çıkacak olsam yemin ediyorum kimseyi takmam. Yok oğlummuş, yok sağlık problemleriymiş, yok doktormuş falan umurumda olmaz ya. Ölümüne girerim, ölümüne.
Tam olarak niye çekildi şimdi? Harbi güneş yüzünden mi yoksa sağlık problemini saklamak için mi öyle söyledi?
Vallahi kardeşim biz de bilmiyoruz ki, haberimiz yok, konuşamadık yani.
Zafer Hoca da yok ortada.
Yani.
Yalnız o W B C kemerini kazansan var ya, yemin ediyorum evlat diye sevip sarmalarsın lan. Ya yolumdan dönmeyi bırak, rüyamda görsem uyandıranı döverim şerefsiz.
Destur var mı çocuklar, geleyim mi?
Gel, gel abla gel, bitti sayılır gel.
Gel gel.
Hani gitmemişsiniz daha. Hadi ortalığı toparlayacağım.
E, tamam abla. E, sen nasılsın? Biraz daha iyisin değil mi?
İyiyim iyiyim ben çok şükür. Hadi.
Bırakalım mı abla seni eve?
Ah, sen. <laughs> Yok sağ ol. Ben kendim giderim. Teşekkür ederim. Hadi. Bana bakın. Hastane mevzundan kimseye bahsetmek yok ha. Vallahi canınızı okurum.
Ya anlaştık dedik ya abla. Tamam sıkıntı yok. Takılma sen.
Aa, ben takılırım. Hiçbirinizin tipine de güvenmiyorum. Torbacığım hariç.
Çok sağ ol abla.
Hadi.
Çok sağ ol. Hadi.
Hadi, laf yok, Laf yok.
Hadi beyler. Hadi eyvallah. Hadi.
Hadi beyler hadi.